O ya ta kendisi. Dur bir sürpriz yapayım ben ona. Allah! Barış abi iyi misin abi? Kusura bakma abi, ilaç mı içiyorsun? Ver bir bakayım. Oo ya bu bizim hanımın ilacının aynısı. Sen de mi kafayı yedin Barış abi?
Ne kafası Cevahir? Benim ciğerim yanıyor.
Yağlı yemişsindir ondandır. İlaca gerek yok. Bol bol su iç, bir şeyin kalmaz.
Ne yağlısı Cevahir? Benimkisi sevda acısı.
Sevda derken?
Boş ver Cevahir. Beni bu halde görmeni istemem. Benim belli bir karizmam var.
Ya ne karizması abi. Yolda görsem suratına bakmam be. Anlat hele ne oldu?
Her şey 25 sene evvel başladı.
Yuh! Sen ilk kısımları özet geç abi. Yalnız bizim özet gibi uzun olmasın.
Ben kimsesiz ve küçük bir çocuktum. Bir gün yetiştirme yurduna bir devlet memuru gelmiş, bize bir imtihan yapmıştı. Ve birinci olanı, yani beni yurttan alıp meslek sahibi olayım diye tefeci Fikri abinin yanına götürmüştü. İşte her şey o gün başladı. Ben Fikri abiyi sevmiştim, o da beni. Kısa zamanda baba oğul gibi olmuştuk. Fikri abi eğitimimle bizzat ilgileniyor, bütün pedagojik şeylere riayet ediyordu.
Pedagojik derken?
Çocuk eğitimi filan yani Cevahir. Sonra derken bir gün Fikri abinin bir kızı oldu ve her şey o gün başladı.
Ya daha önce başlamıştı ya zaten.
Cevahir araya girme.
O zaman sen de adam gibi anlat abi.
Cevahir.
Tamam abi. Buyur dinliyorum.
O kız Fikri abinin ilk çocuğuydu. Adını Gülizar koydu ve onu bana emanet etti.
Derken yıllar hızla akıp gitmiş, Gülizar büyümüş, ben neredeyse aynı kalmıştım.
<laughs> Zengin bebeleri iyi besleniyor tabii.
Başlarda her şey normaldi Cevahir. O koşup oynuyor, ben ona göz kulak oluyordum. Fakat sonra yavaş yavaş Gülizar'a aşık olmaya başladım. İşte her şey o gün başladı.
La havle ve la kuvvete illa billah.
Onu herkesten kıskanır olmuştum. Komşunun çocuklarından, eve gelen mafya bebelerinden, okuldaki arkadaşlarından, herkesten. Kimseyi yanına yaklaştırmıyor, yaklaşanları da pişman ediyordu.